Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Mayıs ayı Boğa Burcu kahve falı videosu çekiyorum bu videomuzda. Bakalım Mayıs ayı için boğalara ne gibi ipuçları vereceğiz, ne gibi mesajlar verecek kahve falımız bizlere. Mayıs ayının getirdiği tüm güzelliklerin, baharın getirdiği tüm güzelliklerin hayatınıza yansıması dileğiyle diyorum. İnşallah Mayıs'ın güzelliğiyle, sıcaklığıyla, yeşilliğiyle, bereketiyle e, hayatınız da bereketlenir, güzelleşir ve yeşil yeşil olur arkadaşlar. Yemyeşil bir doğayla e, karşı karşıya kalacağımız gibi inşallah hayatımızda da birçok umudumuz yeşerir, umutlarımız çoğalır ve hepsi yemyeşil bir şekilde bizi karşılar dileğiyle arkadaşlar. Umarım her şey çok güzel, mutlu, huzurlu ve sağlıklı olur Mayıs ayı için ve sonrası için de. E, melek kartlarımız var arkadaşlar. Melek kartlarımızdan da Mayıs ayı için boğa burçlarına mesajlarımızı bakacağız. üç tane kart seçeceğiz. Bakalım ne gibi mesajlar verecek Mayıs ayı için. E, kısa bir hatırlatma yapayım kartları seçmeden önce. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolar, yani çekilen videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. E, Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Ee, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bu videonun alt kısmına linkini bırakacağım. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının. Orayı tıklayarak e, mesaj atabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde bak, e, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa linki tıklayarak e, mesajla ulaşabilirler. Evet, şimdi kartlarımızı karıştıralım ve Boğa Burcu e, adına Mayıs ayı için kartlarımızı seçelim. Bu kadar yeterli olur herhalde karıştırmak. Keselim. Boğa Burcu Mayıs ayı, bakalım boğaları neler bekliyor. Şöyle düzgün koyalım, güzel gözüksün. Evet, boğalarda bir yol var. Yola ilk baş böyle bir belirsizlik olacak. Belirsizlik, belirsiz olan bir yol netleşecek, öyle diyeyim. E, karşılıklı görüşmeleriniz var. Bir kişinin karşınızda böyle özür diler gibi eğilir ya, böyle hani ben hatalıyım, hatasını kabul eden bir insan olacak karşınızda. Öyle bir konuşma. Size karşı hata yapan bir insanın evet ben hatalıyım, suçluyum diyerek gelmesi, yani özür dilemesi, bunu e, size fark ettirmesi, özür diler mi bilemem ama bunu fark ettirmesi gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz Mayıs ayında.
Yine karşılaşmalar var. Bayağı bir faal olacaksınız. Böyle çok yoğun, ya çevreniz çok geniş arkadaşlar. Bazı boğaların çevreleri çok geniş olabilir. Yoğun görüşmeler ama hepsi temiz çıkıyor. Kafanızda yalnız bir düşünce var. Kafanızı kurcalayan bir düşünce ama böyle çok sıkıntı veren, böyle sizi bayağı bir yoran bir şey değil. Burada da çok net çıkmış. Bayağı bir düşünüyorsunuz. Bir acaba mı var? Yapmak istediğiniz bir şey olabilir. Biriyle alakalı olabilir ama doğrudan doğruya size sıkıntı veren ya da normalde de sıkıntı verecek bir şey değil. Yalnızca bir böyle düşünce olarak sizi etkiliyor diyebilirim. Yine bir yolunuz var ama bu yol ya kısa ya da yarım kalıyor ya da vazgeçecek. Evet, kısa bir ara vermek zorunda kaldık mecburiyetten. Telefondaki bir arızadan kaynaklı arkadaşlar. Kısa bir yol dedim, orada kalmıştık. Bir yolunuz var. Ya bir kısa bir yol ya da vazgeçeceğiniz bir yol e, diyebilirim. Evet, şimdi fincanı kaldıralım. Evet, suyunu akıtıyorum. İçine iyice dön dönüp şekilleri bozmasın diye arkadaşlar. Bayağı bir sulu olmuş bu. Oo, oo, boğalar ne bu kadar çok canınızı sıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir iç sıkıntınız var. İçiniz sıkılıyor. Böyle hep büyük bir sorun, büyük bir problem yaşayacakmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Ee, hani e, niye hiçbir şey düzelmiyor ya da neden bu kadar çok uğraşmak zorunda kalıyorum gibi bir e, düşünce içerisinde de olabilirsiniz. Yalnız şuna şu şekilde bir yorum yapabilirim. Göz çıkmış dipte. Kocaman bir göz arkadaşlar. Şimdi böyle göstersem e, gözükür mü diyorum ama şöyle bel, heh, şu şekilde belki görebilirsiniz. Dipte bakın, ona göz derler. Şu, ha, şöyle daha net gözüküyor. En dipte yuvarlak şey var ya, biraz kabarık. O gözdür arkadaşlar. Ee, bayağı büyük bir göz yalnız, sizi o etkiliyor. Yani üzerinizde yoğun bir nazar var. Bolca dua okuyun tavsiyesinde bulunabilirim. Ee, çünkü bu göz bayağı bir böyle e, haset, fesat, kıskanç bir insanın gözü, yakınınızda ya da ailenizden biri de olabilir bu. Bilen, duyan, gören bir insan diyebilirim arkadaşlar. Ve bu iç sıkıntısı, karamsarlık, işlerinizdeki terslik, e, hep bir sorun, hep bir problemle karşılaşmanıza sebep oluyor. Kötü bir enerji olduğu için nazar e, bu şekilde etkileyebilir arkadaşlar. Bolca dua okuyun tavsiyesinde bulunabilirim. Çünkü hem bu sorunları yaşıyorsunuz hem de söyleniyorsunuz. Niye böyle oluyor? Neden bunları yaşıyorum? Niye hep bir aksilik karşılaşıyorum? Niye hep ben mücadele vermek zorundayım? Niye hep böyle sorunlar beni buluyor gibi söylemlerde bulunabilirsiniz. Çünkü söylenme yoğun bir çıkmış ama siz kendiniz söyleniyorsunuz. Temiz bir telefonunuz var arkadaşlar. Temiz bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Haber geliyor, böyle içiniz sıkıldığında gelecek bir haber bu.
Yani bu sıkıntıları yaşıyorsunuz, iç sıkıntınızı yaşıyorsunuz ama arada arada böyle rahatlatacak, ferahlatacak aslında olaylar var. Temiz olaylar var ama bu iç sıkıntısından bu olayların hani tadını çıkartamazsınız ya, ağzınızın tadı kaçmıştır. Onun gibi bir durum. Güzel olaylar var. Olumlu gelişmeler, beklediğiniz olumlu gelişmeler e, Mayıs ayında sizi karşılayacak diyebilirim. Özellikle maddi anlamda rahatlama söz konusu gibi gözüküyor burada. Çünkü e, paraların paranın gelişi, balığın e, balık var paranın yanında, yani bir işle alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz ya da e, ek iş arıyorsanız ek iş yapabilirsiniz. Geliriniz e, bir maaş artışı gibi bir durum varsa ya da terfi gibi bir durum varsa bunlar olabilir. Evet, sonrasında şimdi Mayıs'ın ortasına kadar bu iç sıkıntınız devam ediyor arkadaşlar. Eğer beni dinleyip tavsiyemi, tavsiyemi de uyarsanız dua okumak iyi gelebilir. Çünkü Mayıs'ın ortasından sonra baya bir rahatlama gözüküyor. Yine haberleriniz var. E, temiz kuşlar bunlar. Güzel e, haberler. Yalnız bir iki tane, bir tanesi ufak, bir yani e, diğerine göre ufak, bir tanesi büyük, hatta iki tane yan yana göz aydını, iki tane kuş. E, şöyle söyleyeyim size, e, iki tane net, üç tane diyeyim, ikisi bir arada, yani telefonla konuşursunuz, kapatırsınız, akabinde hemen telefon çalar, haber gelir ya, onun gibi iki ayrı aynı anda alabilirsiniz ya da iki haberi aynı kişi söyleyebilir. İki tane güzel e, göz aydınlığı diyeyim. Yani göz aydınlığı sizi sevindirecek iki tane haber alacaksınız arkadaşlar. İki haber net. E, göz aydınlığıyla. Daha öncesinde de yine e, yine iki haber var. Mayıs'ın ortasından sonra çok sevindirici, sizi çok sevindirecek, rahatlatacak, ferahlatacak iki haber. Ayrıyeten başka iki haber daha var. Başka konularla alakalı olabilir arkadaşlar. Ve burada e, kuluçkaya yatmış kuş. Yalnız kafası deve kuşuna benziyor. Deve kuşu da olabilir arkadaşlar. Çünkü bütün kuşlardan büyük ve deve kuşuna çok benziyor. Deve kuşu da kısmettir, paradır, iştir. Ee, bir uğraşınız, bir beklentiniz, bir e, hani attığınız bir temel varsa e, olmak üzere şu anda yalnızca e, hani bebeğin doğmasını beklersiniz ya, yumurtadan kuşun çıkmasını beklersiniz. Bunun için biraz beklemeniz gerekecek. Yani temeli atmışsınız, her şeyi hazırlamışsınız ve beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok az bir zaman bekleyeceksiniz. Kuluçkaya yatmış güzel bir kısmetiniz, zamanı, e, vakti saati dolmak üzere olan, sizin elinize geçmesi gereken bir kısmet var. Ben bunu işe yordum. Siz aşka da yorabilirsiniz. Yani aşka yorabileceğim bir şekil olmadığı için direkt işe yordum.
E, maymunluk yapan e, hayvanları ben böyle şeylere e, katmak istemiyorum, hayvan isimlerini. E, ama maymun şekli şeydir, böyle e, ikili oynayan insan demektir. E, maymun çıkmış daha doğrusu açıkçası. İkili oynayan bir insan, sözüne güvenilmeyen, yerinde durmayan, e, güven, güven vermeyen bir insan diyebilirim. Dikkat edin. E, böyle bir insandan bir teklif alırsanız, e, biliyorsanız da hani birazcık huyunu suyunu dikkat edin. Bilmiyorsanız da bir teklif, bir başlangıç, bir şey yapılacaksa, yeni biriyle tanışacaksanız eğer o kişiye dikkat edin diyebilirim arkadaşlar. Çünkü bir maymunluk, bir ikili oynama, bir böyle e, dalavere falan çevirme durumu söz konusu olabilir. Çok çok dikkat edin. Ama e, Mayıs ayı sonuna doğru bayağı bir rahatlıyorsunuz. Şimdi tabağa geçelim. Oo, söylenmeye bakın. Acayip söyleniyorsunuz arkadaşlar. Acayip söyleniyorsunuz. <laughs> Ama bu kendi kendinize söylenme. Hani birinden kaynaklı bir söylenme gibi değil. Oh. Şimdi bir niyetiniz varmış. Ee, ağaç çıkmış. Ağaç ama hani kesersiniz yan yatar ya. Ee, öyle bir yan yatma durumu söz konusu. Ee, ama çok az bir kısmı tutuyor. Yani e, tamamıyla bitmiş değil. E, bitti gitti dediğiniz bir şey aslında tamamıyla daha bitmiş değil. Bu bir kişiyle alakalı olabilir, evliliğiniz olabilir, beraberliğiniz olabilir arkadaşlar. Çünkü yanında biri duruyor. İş de olabilir, balık da var ama biri durduğu için bir ilişki meselesi olarak yorumlayabilirim bunu. Tamamıyla bitmiş değil. Büyük darbe alınmış, büyük böyle kavga, gürültü falan kopmuş, kopacak olabilir. Dikkat edin. İşten ayrılık da olabilir tabii ki bu. Ya da işinizle alakalı hayal ettiğiniz, çok istediğiniz bir şeyin sekteye uğraması da olabilir arkadaşlar. Bir insan olduğu için ben direkt ilişkiye yordum ama kendi hayatınıza göre bunu şekillendirebilirsiniz. Yani e, sekteye uğrayacak, e, beklemeniz gerekecek diyebilirim. Çünkü tamamıyla kopmamış, e, tutan çok az bir yeri var arkadaşlar. Hatta ben bunu görünce geçenlerde gördüğüm bir şey aklıma geldi. E, karşı komşumun bahçesinde kiraz ağacı vardı. Lodos'tan kiraz ağacının gövdesi tam dalların çıktığı yerden kopmuş arkadaşlar. Bir baktım gövde, e, kök gövde yerde ama dalların çıktığı yer üst kısım. Yani sopa gibi kalmış ağaç toprakta. Üst kısmı yere e, düşmüş ama süpürge gibi böyle dayandırırsınız ya bir yere, aynı o şekilde duruyor. Çok az bir yeri tutuyor arkadaşlar ağacın. Böyle kağıt gibi, kağıt parçası gibi. Dal gibi de değil yani. O kadar az yeri tutuyor ki ağacın.
Ve o yerde duran dallar, çok şaşırdım arkadaşlar. Çiçek açmıştı. Geçen günde baktım yeşermiş. Allah'ın yanında olmayacak iş yok. Onu dile getirmek istiyorum burada. O yüzden bir şeyde sorun yaşadıysanız, bir aksilik yaşadıysanız umudunuzu kesmeyin. Onun olması gereken başka bir zaman vardır ya da şu anda olması sizin için hayırlı olmayacağından, beklemeniz gerektiğinden böyle bir sorun yaşamış, yaşayacak olabilirsiniz. Ama umudunuzu kesmeyin, sabredin ve vazgeçmeyin diyebilirim. Çünkü Allah'ın yanında olmayacak iş yok ki. O ağacı şöyle şu kartın kalınlığında, yani genişliğinde demiyorum, şu kartın kalınlığında bir tahta parçası tutuyor diyeyim ya. O gövdesindeki o kabuğu tutuyor diyeyim. Kabuk kalmış yani ağacı dalı tutan. Ve o kabuk o ağacı beslemiş, ağaç yeşermiş arkadaşlar. Çiçek açmış ve meyve verecek. Yani e, bir mucize değil mi bu? Mucize olarak görün. Ve size şunu söyleyeyim, vazgeçmeyin. E, dualarınızı eksik etmeyin. Yalnızca sabredin arkadaşlar. Allah'ın yanında olmayacak iş yok. Onu söyleyebilirim. Çünkü burada çok küçük bir şey de olsa tutuyor. Yani hala bir umut var. Vazgeçmeyin diyebilirim. Güzel. E, yine balıklar var arka arkaya arkadaşlar. E, parayla alakalı olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Olumlu haberler gelecek. E, iş olabilir, alacağınız paralar olabilir. Arka arkaya balıklar çıkmış. Elinize paralar da geçecek olabilir arkadaşlar. Sonrası söylenme. Epey söyleniyorsunuz. Bu ay bayağı söyleneceğiniz bir ay gibi gözüküyor. Şimdi hemen melek kartlarımıza bakalım. Ee, sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunma. Ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin diyor. Yani insanlara yardım etme yeteneğin var. Onların gücünün, onların yeteneklerinin farkına varıp onları yönlendirebilecek kabiliyete sahipsin. Bunu iyi değerlendir diyor. Yani insanlara yardım edin diyor arkadaşlar. Ben huzur meleğiyim, sana yeni sükunet ve düzgün bir yol getiriyorum diyor. Yani Mayıs ayı itibariyle daha huzurlu, daha sükunetli, daha rahat bir döneme giriş yapacaksınız. Belki de bu içinizdeki sıkıntıdan kurtulacağınız, sizi yoran, zorlayan enerjilerden kurtulacağınız anlamına gelebilir arkadaşlar. Ve son kartımız. Şimdi meleklerden yardım istediğin için ilahi rehberlik ve destek almaya açık ol. Cennetin yardımını hak ediyorsun diyor. Yani ilahi kattan size yardım gelecek. Sabredin arkadaşlar. Sabır her şeyin anahtarı diyebilirim. Yardım çok yakında ve sizi yardımsız bırakmayacaklar diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, falımız bu kadardı. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.